Size 16. yüzyıl Japonya'sında bu geleneksel savaşçı sınıfının içine katılan, bambaşka bir kıtadan gelen, etkileyici boyu ve gücüyle efsaneye dönüşen bir savaşçının hikayesini anlatacağımı söylesem tanıştırayım. Yasuke, ilk ve tek Afrika kökenli samuray. Japonya'da Sengoku döneminde, yani 16. yüzyılın sonlarında Kyoto'da büyük bir ilgiyle karşılanan Yasuke adında siyahi bir samuray vardı. Portekizli misyoner Alessandro Valignano ile Japonya'ya gelen Yasuke, etkileyici boyu ve gücüyle o zamanki Japon yöneticisi Oda Nobunaga'nın dikkatini çekti. Nobunaga onu hizmetine aldı ve Yasuke, tarihin ilk ve tek bilinen Afrika kökenli samurayı oldu. Bu, samuray sınıfının düşündüğümüzden daha kapsayıcı olabileceğini gösteriyor. Yasuke'nin hikayesi, samuraylığın sadece Japon kanına bağlı bir ünvan olmadığını, liyakat ve sadakatin her türlü önyargıyı aşabildiğini gösteriyor. O, tarihin en ikonik savaşçı sınıflarından birinin düşünüldüğünden çok daha kapsayıcı olabileceğinin canlı bir kanıtı olarak tarihe adını altın harflerle yazdırdı.